Ve Ege, gözlerinizi kapatın. Babanız size sürpriz almış. Bakmayın ama. Geliyorum. Açın. Ta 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 ta. Bakın.
Çok istediğim şekeri almış.
Evet, verin bir göstereyim arkadaşlara. Az ver. Arkadaşlar bakar mısınız jelibona? Dişten jelibon.
Nasıl alınıyor mu?
Çok değişik.
Abla. Belki bu kırık galiba.
Hadi bence önce jelibonu açalım.
Güzel bir
Evet, hadi bakalım. Ay Mete ve Ege vampir diş mi takıyorsunuz siz?
Evet. <laughs> Şaka yaptık be.
Nasıl?
Bu şaka.
Ay ödümü kopardınız ya. Bir an dedim gerçek diş mi takıyorlar. Gelin onu takalım mı dişlerinize?
Aha.
Gel. Koy oraya paketini. Ağzındakini yut.
Çok güzel akıyor.
Baksanıza arkadaşlar. Resmen diş. <laughs> Tak bakalım.
<laughs>
Aa siz hadi çiğneyemediniz yahu.
Çok güzel akıyor.
Ama başka bir şeye dönüşmeyin bir de bu dişi yerken. Olur mu ki bir şey?
Olur.
Saçmalama.
Hı hı.
<gasps> Eyvah. Mete ve Ege size ne oldu böyle?
Tam oldu.
Nasıl Tom oldunuz?
Bunlar sihirliymiş.
Arkadaşlar ne yapacağız şimdi? Tom olmuş bunlar. Bu dişi yediler. Tom'a dönüştüler.
Ben onu da yiyeceğim.
Hayır, bunu yersen bir daha olabilirsin. Ne yaparım ben sonra? Seni ben şimdi nasıl geri getireceğim Mete? Ege, Ege konuşmuyorsun.
Ben çünkü hep konuşmam. Sen kızsın ha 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 ha.
Aa, aa, bir de gülüyorlar. Evet sen kız olmuşsun ya Ege.
Ha ha sen Tom'sun.
Aa, inanmıyorum. Ben şimdi sizi nasıl geri getireceğim?
Biraz biraz.
Sihir mi yapalım yani?
Evet.
O zaman bu dişle sihir yapayım ben size. Abrakadabra, Mete ve Ege eski haline geri dönsün.
Orası değil be.
Geri geldiniz sonunda. <gasps> Aklım çıktı, siz Tom oldunuz biliyor musunuz? Sen Tom oldun, sen de kız olan Tom'dan oldun. Şok oldum ya, ödüm koptu. Demek ki bunda bir sihir varmış.
Döktü döktü.
Yemeseniz mi bunu?
Yedik bile.
Hayır, daha yemeyin.
<laughs> Abla.
Ya dönüşürseniz? Ama hayır yemeyin. Dönüşebilirsin. Dönüşmezsin herhalde ama daha ya. Çünkü bir kere dönüştünüz.
Görüşürüz.
Arkadaşlar resmen Tom'a döndüler ama yiyorlar. Kokusu muhteşem muhteşem. Değil mi? Çok güzel kokuyor. Hadi görüşürüz size.
Bye.
Size afiyet olsun. Bye bye.